Israrla sorulan bir isim şu an chatbox'ta da Nicolas Pepe. Onunla ilgili bir gelişme var mı?
Yani Nicolas Pepe ile ilgili görüşmeler sürüyor. Dün bazı arkadaşlarımız da Mustafa'ydı, Mustafa Korkus TRT'den. O da işte anlaşıldı gibi bir ifade yapmış. Millet de umutlandı. Yani doğru ama biz hep temkinli davranalım. Haber doğru ama algılama açısından eksikleri var. Pepe zaten evet Beşiktaş'ta gelme konusunda bir sıkıntısı yok. Türkiye'ye gelme konusunda gelirim diyor. Gelirim diyor. Bu şartlarda verilen rakamlarda anlaşılacak seviyede bu bir problem yok. Şimdi buraya bakarsanız Pepe eli kulağında Beşiktaş'a gelecekmiş gibi gözüküyor. Doğru mu? Ama işin aslı öyle değil. O da kulübünden bonservis bedelini talep ediyor. Yani bonservisini verin bedava ben çıkayım diyor. Beşiktaş da bu işe dahil olmak istemiyor. Şimdi yarın oyuncu, soruyorum Songül. Yarın oyuncu bonservisini eline aldı. Kulüpten çıktı. Halil Dervişoğlu gibi. Yani bu sefer Beşiktaş'tan aldığı parayı şunu deme ihtimali var. Evet ben bununla anlaştım. Size de tamam gelirim dedim. Hatta diyelim ki 10 protokol yaptım. Ama şimdi 10 protokolü uygulamak istemiyorum. Yani kulübümden bonservis ben aldığıma göre. Başka tekliflere de değerlendirilebilir. O yüzden bu tür transferlere %100 bitti gözüyle bakmak mümkün değil. Yani bonservis takımın elindeyken oyuncunun konuştuğu rakam atıyorum 101 milyon euroysa bonservisini aldıktan sonra konuştuğu rakam 2 milyon euro olabiliyor, 1,5 milyon euro olabiliyor. Bunlar da çok önemli. O yüzden ben o bonservis alınmadan, o ıslak imza atılmadan ben Pepe Beşiktaş'ta demem ama süreci takip ediyoruz. Olumlu gelişmeler var, oyuncunun iyi niyeti var. Ama sonunda money talk deniyoruz ya. İngilizler mi diyor? Money talk diyor, para konuşur. Yabancı futbolcularda da şu anda onun üzerinde bir Beşiktaş sevgisi falan aramamız mümkün değil. Yani ya işte Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı şunun için tehdit, Galatasaray sevgisi nedeni. Yani yabancı futbolcunun ne Beşiktaş sevgisi olacak, ne Galatasaray sevgisi olacak. Daha önce oynamadıysa. Yani çocukluğunda Beşiktaş'ı, Fener'i, Galatasaray'ı tutmadıysa para sevgisi var. Para için geliyorlar yani. O yüzden ben süreci o gözle izliyorum. Pepe'nin ihtimali var tabii. Şu anda ben %50 görüyorum. Bu işin gerçekleşme şansını %50 görüyorum. Daha olması gereken yollar var.
O zaman daha önce forma giyen bir ismi konuşalım. Şu an Talisca sürekli chatbox'ta dönen bir isim. Ona değinelim dilerseniz.
Yani hoca konuştu tekrardan Şenol Güneş. Onu da dinledik.
Yani 15 milyon euro bonservis yaklaşık olarak. 10 milyon euro maaş. 2 yıl anlaşma yapsanız 3 yıl 15 milyon euro verdiniz de 3 yıldan aşağı yapmayacaksın herhalde. 30 etti 45 milyon. Menajer parasıydı yok şu vergilere girmiyorum daha. 50 milyon euro. Beşiktaş'ın 50 milyon euro gelecek bir süreci yok. Yayın ihalesi belli. Şampiyonlar Ligi'ne katılamıyor Galatasaray gibi. Oradan katılırsa 35 milyon euro Galatasaray alacak. Avrupa gelirleri de bugün toplasanız 10 milyon euroyu zor bulur. Belki gruplardan sonra çıktık zaman artacak. Belli parametreleri var. O zaman bu şartlarda da bir tek şey kalıyor. Dış kaynak. Yani inşaat ekonomisi ya da başka bir ekonomisi. O yüzden ben bu yapı içerisinde yönetimin dengeleri bozacak şekilde Talisca'ya bu paraları verebileceğini düşünmüyorum. Ama yani tavşandan, şapkadan tavşan çıkartırlar, Talisca'yı getirirler. O ayrı bir şekilde değerlendirilebilir. Ama Şenol Hoca istiyor diye, oyuncu Beşiktaş istiyor diye. Ama işte işin içinde para var. Yani biraz zor. Yani taraftar anlıyorum. Herkes gibi ben de Türkiye'de Süper Lig'inde Talisca'yı izlemek bambaşka bir zevk. Burada olmasını isterim. Icardi'yi görmek istediğim gibi, işte Tadic'i, Dzeko'yu görmek istediğimiz gibi bu tür yıldızların Türkiye Ligi'nde oynaması çok önemli. Talisca bir gün gelecek ama herhalde maaş ve durumları biraz azaldıktan sonra gelebilir kanaatindeyim. Ahmet Nur Çebi böyle bir çılgınlık yapar mı? Talisca konusunda böyle bir anlaşma imza atıp alır mı? Zor ihtimal görüyorum. Baskı da oluşturmak istemiyorum.
Yine chatbox'tan devam edeceğim. Chamberlain olduysa demek ki Malinovski olmadı diyorlar Fatih abi. Malinovski gelmiyor mu demiş bir izleyicimiz. Yine Malinovski ile ilgili Malinovski transferinde sorunun maaş olduğu ve oyuncunun 3 milyon euronun üstünde bir maaş istediği söyleniyor. Fatih Bey'in bir bilgisi var mı acaba deyip konuyu Malinovski'ye çevirelim.
Ya Chamberlain'in 8 numarada iyi oynaması önde oynamayacağı anlamına gelmez. Orada Gedson da var. Yani Gedson vardı da, Salih vardı da, işte Hacı Ahmetoviç var. Yani birçok alternatif isim oluşturabilirsiniz. Hocanın yapısı farklı oyuncularda ya da şöyle söyleyeyim. Talisca da var orada. Cenk var. Rebic var. Rebic'le yakın durumda oynuyor. İşin açıkçası Cenk benzer oyun oynuyorlar. Yarın Ghezzal geldiği zaman orada başka bir hikaye olacak. Bakarsınız oradaki görev tanımı itibariyle birçok şey değişebilir. Yani Chamberlain tamam orta sahada oynuyor da 8 numarada merkez orta sahada da oynatabilirsiniz. Kanatta da oynuyor.
Ama eski gücü, patlama gücü sahada da oynatabilirsiniz. O yüzden Malinovski hikayesinin çok kapandığını düşünmüyorum. Sadece oyuncunun, eşinin bir takım beklentileri vardı. Beşiktaş'ta artık işte imza parası ödenmiyordu eskiden. Çok kesin şeydi ama şeyde gördük ki Chamberlain'de 2,5 milyon euro maaş, 1,5 milyon da imza parası. İkiye böl. Ne yapar? Böldüğünüz zaman 750'de koyduğunuz zaman 3.250. Demek ki 3.250 üzerine çıkmış. Yani Chamberlain'e bunu veriyorsanız Malinovski'ye de verebilirsiniz. Sadece Malinovski'nin pozitif bakmakla birlikte eşinin de bir ikna turu vardı. Hala ben masada olduğunu düşünüyorum işin açıkçası. Makul fiyatlar oluşturulursa Beşiktaş'ta Malinovski'yi masadan kaldırmış değil. Onun da beklediği bir yerler var. Yani başka kulüplerden teklifler bekliyordu. İtalya'dan teklifler bekliyordu. Marsilya'daki seyahat performans üzerinden de bir süreç vardı. Marsilya ile Emre Kocadağ gidecekti ama herhalde sanırım iptal ettiler gidişi. Onunla da ilgili görüşmeler, çalışmalar devam ediyor. Tabii burada şeyi atlamayalım biz. Belki göz ardı ediliyor ama ben Bahtiyar Zahritdinov, onun yarın, evet uçağı yarın, anlaşma dün yapıldı 4.30'da. Kontratı öyle yolladılar. Orada da son gün biraz kriz çıkardılar. Çünkü 6,5 milyon euro bonservis istemişti CSKA Moskova. Orada da bir gerilim yaşandı. Ama dün 4.30'da kağıdın geldiği bilgisi geldi. Yarın da oyuncu büyük ihtimalle İstanbul'da olacak. O sorun da yapıldı. Çok yönlü bir oyuncu. Yani sol ayak 10 numara oynuyor. Sol bek oynuyor. Kanatta oynuyor. Gerçekten bir joker. En önemlisi mavi kartı. Yani Türk Kazak olduğu için de Türk statüsünde oynatabilecek. Belki de birçok yerde, birçok mevkide Şenol Güneş'in elini güçlendirecek. Şenol Güneş oyuncunun alınmasını, özellikle mavi kartından dolayı alınmasını 25 yaşında çok istemiş. O da Beşiktaş'a ayrı bir derinlik, ayrı bir hikaye yazılabilir. Yani oyuncu kendi takımda oynuyor, kendi taraftarı çok seviyor, çok performansından memnun. Oyuncu Kazak diye böyle şey muamelesi yapılması da normal değil. Bence daha fazla ilgi hak ediyor. Oynamaya başladıktan sonra gördüğüm kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla, izlediğim kadarıyla oyuncu Beşiktaş'a hizmet edebilecek, hatta ve hatta paralar kazandırabilecek bir potansiyele sahip diye düşünüyorum. Beşiktaş'a.